Polisin temel görevi ülkenin güvenliğini sağlamak, suçları önlemek ve olayları açığa kavuşturmaktır. Kolay olmayan bu meslek bizim bilmediğimiz pek çok meslek sırlarıyla dolu. Başarı ile uygulanan bu eğitimler sayesinde polisler en ufak detayına kadar pek çok şeyi çözmeyi başarıyor. Herkes polis olmak istese de kapasite ve bilgisizlik gibi nedenlerden dolayı bu görevi yapamamaktalar. Bugün ise daha önce çoğunuzun bilmediği bir polis yöntemini size göstereceğiz. Eğer çok dikkatliyseniz olay, duraklatma veya bir tutuklama sırasında polislerin arabanın arka ışığının bulunduğu yere yakın olduklarını gözlemleyebilirsiniz. Haliyle birçok insan da polislerin neden orada durduklarını merak ediyorlar. Polisler aslında orada boşuna durmuyor. Bu onların geçmişten aldığı bir gizli eğitimden kaynaklanıyor. Bu yöntem çok eski olsa da hala pek çok ülkede uygulanmaya devam ediyor. Genel olarak polis memurları parmak izlerini bırakmak için araçların arka lambalarına dokunuyorlar. Bu memurun o dokunduğu araç hakkında bazı şüphelerin olduğunu göstermektedir. Eğer polisin başına talihsiz bir olay gelirse arkasında iz bırakmak için o şüpheli arabanın arka lambasına dokunmaktadır. Pek çok bilgin polis güvenli olmayan araçlara binerken mutlaka bu yöntemi kullanmaktadır. Eğer polis kaçırılırsa ve araca iz bıraktıysa bu onu arayan görevlilerin işini daha da kolaylaştıracak ve suçluların hemen yakalanmasına vesile olacaktır. Bu güvenlik tedbiri dünyada polis memurları tarafından uzun yıllardır uygulanmaktadır. Bu uygulamanın bir başka nedeni ise aracın içindeki kişiye uyarı niteliğindedir. Bu aracın sürücüsü ya da aracın içindeki herhangi bir yolcu için silah, mühimmat, uyuşturucu ve araçtaki diğerleri gibi kötü amaçlı ve yasaklanmış nesnelerin gizlenmesini önlemek için yapılır. Bu taktik sürekli uygulandığında polisler tarafından şüpheli olarak iz bırakılan araçlar çok kolay bir şekilde tespit edilebiliyor. Bu yöntem ile hiçbir şey anlamadan pek çok suçlu yakalanıp hapise gönderilmiştir. Peki ya siz? Daha önce polislerin arabanızın arka lambasına dokunduğunu gördünüz mü? Eğer gördüyseniz siz de şüpheli araçlar içerisinde yer alabilirsiniz. Bununla birlikte araçların arka lamba ışıklarına dokunma uygulamasının polis memurlarımızı tehlikeli bir duruma düşürdüğünü ispatlayan örnekler vardı. Bunun nedeni bu uygulama yüzünden polis memurlarının saldırıya açık hale gelmesidir. Öyle bir izi sezen sürücü polisi tehdit edebilir, hatta saldırabilir. Yolda meydana gelen yaygın suçlardan dolayı polis memurlarımız son 10 yılda olduğundan daha büyük bir tehlikeye maruz kalmışlardır. Dünyadaki polis yöntemlerinin toplumda barış ve düzenin korunmasına yardımcı olan yeni teknolojilerin ortaya çıkması nedeniyle bu uygulamayı kaldırmasına karar vermişlerdir. Gelişmeyen ülkelerde polislerin bu uygulamayı kullanmaya devam ettikleri bilinmektedir.
Bu uygulama yerine kanun uygulayıcılarımız trafik kurallarının uygulanmasında yenilikçi teknolojiyi modernleştirmiş ve benimsemiştir. Şimdi güvenlik kameraları yolun neredeyse her köşesinde ve polis arabalarında var. Yine de bu uygulamanın yeri eski polisler için oldukça ayrı. Dünya üzerindeki güvenlik tedbiri için verilen eğitimler bazen de çok ileriye gidebiliyor. Özellikle askerlik eğitiminde verilen eğitimler. Askerliğe hazırlık ise bu işin en zorlu kısmı sayılır. Kimi ülkelerde zorunlu, kimilerinde de gönüllü askerlik vardır. Çin büyüyen ekonomisinin yanı sıra disipliniyle tanınan ordusuyla dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. 2,5 milyona ulaşan silah altındaki asker sayısıyla dünyanın en büyük ordusuna sahip olan Çin askerlerini en zor şartlar için hazırlıyor. Bu eğitimlerden biri de kış eğitimi. Eğitimin en zorlu kısmında askerler dondurucu soğukta hayatta kalma mücadelesi vermek için eğitiliyor. Sıfırın altında 30 derecede üzerlerindeki askeri kıyafetleri olmayan askerlerin dayanıklılıkları ölçülüyor. Eğitimin bir başka bölümünde başlarında kiremitler kırılan askerler soğukkanlı duruşlarıyla dikkat çekiyor. Buzlu yolda araç kullanma eğitimi ise eğitimin en zorlu bölümlerinden.